MasterChef'te bu haftanın 3. takım dokunulmazlığını bakın hangi takım kazandı. Yaşanan büyük kavga. Sergen ve Çağatay'ın eğlenceli ve komik anları. MasterChef All Star'ın bakın 3. dokunulmazlığını hangi takım kazanmış. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım, sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi MasterChef All Star gerçekten tam gaz başladı. Arkadaşım, sen bu hafta mavileri mi yoksa kırmızı takımı destekliyorsun? Ve sence bu sezon kim şampiyon olabilir? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. MasterChef All Star gerçekten bir can suyu gibi oldu. Çünkü geçtiğimiz sezon bayağı bir kötüydü. Ne doğru düzgün yemek yapmayı bilenler, ne gerçekten atışmayı bilenler. Bence All Star gerçekten MasterChef severleri tekrardan ekran başına kilitledi. Ve Sergen'le Çağatay'ın eğlenceli anları ise bu haftaya damgasını vurdu. Aslında Sergen dediğim dedik ve karşısına lafını her zaman dinletebilen bir adamdır. Seversiniz ya da sevmezsiniz. Çoğu kişi onu sevmese de gerçekten Sergen gün sonunda istediğine ulaşabilirdi. Lakin bu hafta Çağatay ona sert bir kapı oldu ve o ona laf attı, o ona laf attı, lakin Sergen istediği üstünlüğü karşı tarafta sağlayamadı. Ve böyle olunca da ortaya eğlenceli anlar çıktı. Daha da çok uzatmadan sonuca gelelim. MasterChef'te bu haftanın 3. takım dokunulmazlığını kazanan takım tekrardan kırmızılar oldu. Maalesef ki Çağatay'ın en büyük hatası 2025 ve 24 yarışmacılarını toplamasıydı. Diğerleri eski kurtlar. Eski yarışmacılar ve şeflerin ne istediğini biliyorlar. Çünkü buraya 3. bazılarının 4. gelişi. Durum böyle olunca bu hafta üstünlüğü kurdular. Arkadaşım, sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.